Merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir programla daha karşınızdayız. Bir önceki dersimizde Kur'an tilavetinde vakıf konusunu öğrenmeye çalışmıştık. Bu dersimizde ise Yüce Rabbimizin en güzel ismi olan Allah lafzının Kur'an-ı Kerim'deki okunuş kurallarını öğrenmeye, kavramaya gayret edeceğiz. Sevgili seyirciler, Allah ismi sadece Rabbimize mahsus olan ve Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce kez geçen, okunduğu zaman kalbimize huzur veren, sevinçli anlarımızda o isimle şükrettiğimiz, üzüntülü zamanlarımızda gene o isimle sığındığımız Allah lafzının okunuşunu beraberce öğrenelim. Şimdi Allah'ın adıyla dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kelimesindeki lam harfi kalın veya ince okunabilir. Harfin kalın ya da ince olarak telaffuz edilmesi bir önceki harfin harekesiyle alakalıdır. Kendisinden önceki harfin harekesi fetha veya damme olursa Allah lafzının lamı kalın, kesra olarak gelirse lam ince okunur. Şimdi zaten uygulama örneklerimizde bunu daha net bir şekilde görmüş olacağız. Önce lam harfi ince sesli harflerimizden olmasına rağmen niçin kalın okunuyor? Böyle bir soru aklımıza gelebilir. Bunu hemen cevaplayalım, buna yanıt verelim. Allah lafzının lamının kalın okunması Rabbimizin adını yüceltmek, kendisini yüceltmek, tazim etmek içindir. İnce okunması ise kesra harekeden sonra dilimize kolay geldiğinden dolayıdır. Bunu ifade etmiş olalım. İnce sesli olduğundan dolayı lam harfi önce ince sesli örneklerimizi görelim. Allah lafzını görüyoruz. Allah lafzından önceki harfimizin harekesi kesra. Yani bu harfi kesra olması Allah lafzının lamını bizim ince okumamız gerektiğini ifade ediyor. Birlikte okuyalım. Billahi, billahi, billahi.
Burada özellikle dikkat etmemiz gereken bir husus, lam harfinin üzerinde özellikle yaygın olan bir hata bu. Çok bekleniyor, oyalanılıyor. Bunun önüne geçmek adına şedde miktarını verip okumaya devam etmemiz lazım. Billahi, yani şunu yapmıyoruz. Billahi, buna hiç gerek yok. Billahi, billahi şeklinde okumamız yeterli. Allah lafzını görüyoruz ve Allah lafzından önceki harfin harekesinin kesra olduğunu görüyoruz. Allah lafzındaki lamı ince bir şekilde okumamız gerekiyor. Kulillahu, kulillahu, kulillah, kulillah. Hem harekeli bir şekilde son harfi, H harfini harekeli bir şekilde okuduk. Hem de bir önceki dersimizde vakıf konusunu gördüğümüzden dolayı vakfederek okumuş olduk. Onu da yeri geldikçe göstermiş olacağız inşallah. Bir başka örneğimiz. Yine Allah lafzını görüyoruz siyah karakterle ve Allah lafzından önceki harfimizin harekesi kesra, ince bir şekilde okuyacağız. Hem harekeli bir şekilde son harfi okuyacağız hem de vakfederek okuyacağız. Her iki okuyuşu da görmüş olmak adına. Fillahi, fillahi, fillah, fillah, fillah şeklinde okumuş olduk. Bir diğer örneğimiz Yuridillahu, yuridillahu, yuridillah, yuridillah. Yine Allah lafzındaki lam harfini ince bir şekilde okuduk. Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi kesra. Yine çok güzel bir örneğimiz. Kesra harekeyi görüyoruz ve Allah lafzının lamını ince okuyacağız. Hem vakfederek okuyalım hem de harekeli bir şekilde son harfi harekesini vererek okuyalım. Bi ayatillahi, bi ayatillahi, bi ayatillah, bi ayatillah. Bir diğer örneğimize geçelim şimdi.
Ra harfinin kesrasını görüyoruz ve Allah lafzının lamını ince bir şekilde okumamız gerekiyor. Yestağfirillah, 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 Yestağfirillah. Evet. Bir başka örneğimiz. Yine kesre hareke dal harfinin altında görüyoruz ve Allah lafzının lamını ince okuyacağız. Yecidillâhe, yecidillâhe, yecidillâh, yecidillâh. Evet. Bir başka örneğimiz. Biiznillâhi, biiznillâhi, biiznillah, biiznillah. Yine burada lam harfinde fazla oyalanmamaya, şedde miktarını verip hemen geçmeye, diğer harfe devam etmeye gayret ediyoruz. Çünkü fazla beklediğimizde, lam harfinde çok beklediğimizde doğru bir okuma yapmamış oluruz. Buna dikkat ediyoruz sevgili seyirciler. İnce seslilere devam ediyoruz. Lam harfinin ince bir şekilde okunmasını görüyoruz şimdi. Lem yekunillahu, lem yekunillahu, lem yekunillah, lem yekunillah. Evet. Hem vakıf halini hem de harekeli halini okuyoruz. Zikrillahi, zikrillah, zikrillah. Evet. Yine çok güzel bir örnek. Kesre harekeyi nun harfinin altında görüyoruz ve Allah lafzındaki lam harfini, Lafzatullah'ın lamını ince bir şekilde okuyacağız. Fi dinillahi, fi dinillah, fi dinillah, Yine bir başka örneğimiz. Yerfa'illahu, yerfa'illahu, yerfa'illah. Evet. Bir başka örneğimiz. لِغَيْرِ اللّٰهِ, لِغَيْرِ اللّٰهِ, لِغَيْرِ اللّٰهِ. Evet. Bir başka örneğimiz yine nun harfinin altında kesre harekeyi görüyoruz ve Lafzatullah'ın lamını ince bir şekilde okumamız gerekiyor. Lakinillahu, lakinillah, lakinillah. Evet. Yine çok güzel bir örneğimiz. Ta harfinin altında kesre harekeyi görüyoruz. Lafzatullah'ın lamını ince bir şekilde okuyacağız. لِكَلِمَاتِ اللّٰهِ, لِكَلِمَاتِ اللّٰهِ, لِكَلِمَاتِ اللّٰهِ. Bir başka örneğimiz. Biyedillahi, biyedillah, biyedillah. Bir başka örneğimiz. Min haşyetillah, min haşyetillahi, min haşyetillah. Hem vakıf halinde hem de son harfin harekesini vererek okumaya gayret ediyoruz. Ve son örneğimizi alalım. İnce olarak okunmasında lam harfinin, yani Lafzatullah'ın lamının Fadlillahi, fadlillah, fadlillah.
Fadlillah. Evet. Şimdi kalın olarak okunmasını görelim. Şayet harekemiz fetha veya damme ise, yani lafzatullah'tan önceki harfin harekesi, Allah lafzından önceki harfin harekesi fetha veya damme ise Allah lafzındaki lam harfi kalın okunur. Şimdi bu örnekleri birlikte görelim. Lam harfini görüyoruz. Fetha harekeyle geldi ve lafzatullah'ın lamını kalın bir şekilde okuyacağız. İlallahi, ilallahi, ilallah, ilallah. Evet. Yine ayn harfinin üzerinde fetha harekeyi görüyoruz ve lafzatullah'ın lamını kalın bir şekilde okumaya gayret ediyoruz. Me'allahi, me'allahi, me'allah, me'allah. Evet. Bir başka örneğimiz. Yine fetha hareke, yine kalın okumamız gerekiyor lafzatullah'ın lamını. Kâlallahu, kâlallahu, kâlallah. Bir başka örneğimiz. Ve'adallahu, ve'adallahu, ve'adallah, ve'adallah. Burada lafzatullah'ın lamını kalın okunurken H harfini ise kalın okumayacağız. H harfini ince bir sesle okumamız, bırakmamız gerekiyor. Hem vakıf halinde hem de geçiş halinde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şu olmamalı. Ve'adallah. Bunu yapmıyoruz. Ve'adallah. Bu şekilde okumaya gayret gösteriyoruz sevgili seyirciler. Bir başka örneğimiz. Yine ya harfinin üzerinde fetha harekeyi görüyoruz. Ve lafzatullah'ın lamını, Allah lafzının lamını kalın bir şekilde okumaya gayret gösteriyoruz. Radıyallahu, radıyallahu, radıyallah, radıyallah, Bir diğer örneğimiz. Cealallahu, cealallahu, cealallah. Ni'metallahi, ni'metallahi, ni'metallah. Evet, fetha hareke geldi ve Lafzatullah'ın lamını kalın bir şekilde okuduk. Yine fetha hareke. Afallahu, afallahu, afallah, afallah. Şehadetallah, şehadetallahi, şehadetallah. Evet. Şimdi ise yine bir tane daha fetha harekeyi görelim. Daha sonra damme harekeyle nasıl okunması gerektiğini göreceğiz. ثُمَّ تَابَ اللّٰهُ، ثُمَّ تَابَ اللّٰهُ، ثُمَّ تَابَ اللّٰهُ. Buraya kadar fetha hareke geldikten sonra Lafzatullah'ın lamını kalın okumamız gerektiğini gördük. Bu örneklerimizden sonra yeni gelen örneklerimizde ise damme harekeden sonra yine kalın okunması gerektiğini göreceğiz. F harfinin üzerinde damme harekeyi görüyoruz ve Lafzatullah'ın lamını aynen fetha harekede yaptığımız gibi kalın okumamız gerekiyor. Ehâfullâhe, ehâfullâhe, ehâfullah, ehâfullah. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer hususta F harfinde damme harekeden dolayı dudaklarımız önde, öne doğru aldık. Ancak Lafzatullah'ın lamına geçtiğimizde dudaklarımızı geriye doğru almamız gerekiyor. Ehâfullah. Bu da bize kolaylık sağlıyor.
Allemekumullahu, allemekumullah, allemekumullah. Bir başka örneğimiz, yine çok güzel bir örnek. Ayn harfi damme harekeyle geldi ve lafzatullah'ın lamını kalın bir şekilde okumamız gerekiyor. Kul id'ullâhe, kul id'ullâhe, kul id'ullah. Bir başka örneğimiz. فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ، فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ، فَأَثَابَهُمُ اللّٰهُ. وَأَظْهَرَهُ اللّٰهُ، وَأَظْهَرَهُ اللّٰهُ، وَأَظْهَرَهُ اللّٰهُ. Evet. Diğer örneklerimizde hemen görelim. Nun harfi damme harekeyle geldi. Lafzatullah'ın lamını kalın bir şekilde okumamız gerekiyor. Yubeyyinullahu, yubeyyinullah, yubeyyinullah. Yine çok güzel bir örnek. Rasulullahi, Rasulullahi, Resulullah. Yine lam harfinin üzerinde, şeddeli lam harfinin üzerinde Allah lafzındaki fazla beklemiyoruz. Fazla oyalanmıyoruz. Şedde miktarını verip geçiyoruz. Ve son örneğimizde görelim. Hududullahi, hududullahi, hududullah. Demek ki Allah lafzından önceki harfin harekesi kesra ise Allah lafzındaki lam ince okunacak. Damme veya fetha ise Allah lafzındaki lam kalın okunacak. Bunları birlikte görmüş olduk. Şimdi dersimizi pekiştirelim. Pekiştirme örneklerimizi görelim. Pekiştirme örneklerimizde vakfederek okumaya gayret edeceğiz. İlk örneğimiz Besmele'den aldık ilk örneğimizi.
Besmele'deki bismi derken mim harfinin harekesini görüyoruz. Kesra hareke ve Lafzatullah'ın lamını ince bir şekilde okumamız gerekiyor. Birlikte okumaya gayret edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İkinci örneğimiz Fatiha suresinden. Yine ince bir şekilde okuyacağız. Kendisinden önceki harfin harekesi kesra. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vakıf konusunu gördüğümüzden dolayı vakfederek okumaya gayret ediyoruz. Bir önceki dersimizde görmüştük. Evet. Bu örneğimiz çok güzel bir örnek. Çünkü ilkinde kalın bir şekilde lamı okurken ikincisinde de yine kalın bir şekilde okuyacağız. Daha önceki örneklerimizde ince okumuştuk. Aynı ayet-i kerimede iki tane Lafzatullah'ın lamına örnek görüyoruz. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbgah Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbgah. Evet. Bu ayet-i kerimede ise ilk örneğimiz kırmızı karakterle belirttik. Fetha ile geldi. Yani Lafzatullah'ın lamını kalın bir şekilde okuyacağız. Burada ise ince bir şekilde okumamız gerekiyor. ذَٰلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللّٰهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ عَلِيمًا. ذَٰلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللّٰهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ عَلِيمًا. Evet. Çok güzel bir örneği gördük. Şimdi ise başka bir örnek görelim. وَيُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمُ الْآيَاتِ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Bu örneklerimizde de yine Lafzatullah'ın lamlarını kalın okuduk. İki tane olduğundan dolayı. Birincisi ve ikincisi vav harfi fetha harekeyle geldi. Nun harfi damme harekeyle geldi. Fetha veya damme geldiğinde Lafzatullah'ın lamını kalın bir şekilde okuyor idik. Bunu daha önce de ifade etmiştik biraz önce. Evet.
Yine başka bir örneğimiz. فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَأَطِيعُونَ. فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَأَطِيعُونَ. Bir başka örneğimiz. Yine bu örneğimizde çok güzel bir örnek. İlkini kalın bir şekilde okuyacağız. İkincisini ise ince bir şekilde okuyacağız. وَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ وَكِيلًا. وَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ وَكِيلًا. Evet, devam edelim. İlla ibadallahil muhlasîn. İlla ibadallahil muhlasîn. Bir başka örneğimiz. Zâlikumullahu rabbukum fetebârekallahu rabbul âlemin. Bu örneklerimizin de ilki damme harekeyle geldi. Mim harfini görüyoruz. Ve ikincisi kaf harfi fetha harekeyle geldi. Her iki Allah lafzındaki lamları kalın bir şekilde okuyoruz. Zâlikumullahu rabbukum fetebârekallahu rabbul âlemin. Evet. Bu örneğimizde ise ince bir şekilde okuyoruz. Lam harfinin harekesi kesre olarak geldiğinden dolayı. فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَى. فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَى. Evet. أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. Evet, son iki örneğimizle dersimizi tamamlamış olalım. Hümeze suresinden bir örnek. Narullahil muqadeh. Narullahil muqadeh.
Ve son örneğimiz İhlas suresinde Kul huvallahu ehad. Kul huvallahu ehad. Kul huvallahu ehad. Yine burada vav harfi feth harekeyle geldi ve Lafzatullah'ın lamını kalın bir şekilde okumuş olduk ve bu şekilde de dersimizi tamamlamış olduk sevgili seyirciler. Bu dersimizde Kur'an-ı Kerim'de Lafzatullah'ın yani Allah lafzının okunuşunu öğrenmeye ve kavramaya çalıştık. Allah lafzından önceki harfin harekesi fetha veya damme ise kalın, kesra ise ince okunduğunu birlikte görmüş ve öğrenmiş olduk. Uygulama örneklerimizle de dersimizi pekiştirdik. Adını andığımızda veya duyduğumuzda içimizi ferahlatan Allah isminin okunuşunu öğrenerek Kur'an tilavetini daha güzel, usulüne uygun okuma yolunda önemli bir adım daha atmış olduk bu şekilde. Bir sonraki dersimizde Ra harfiyle ilgili kuralları öğrenmeye gayret edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun.